Taraftan 4-5 ayrı yerden maaş alanlar var. Onlar yalanlayamıyor da. Halktv yayınına bağlanıp keşke deseler. Hayır öyle değil. Aldığım maaş budur, belgesi de budur. Başka yerden para almıyorum diyebilseler keşke. Şimdi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar'ın huzur hakkı vesaire adı altında aylık gelirinin 77 bin lira olduğu ortaya çıkmıştı. Yalanlanmadı. Ayda 77 bin lira. İyi para doğrusu. Şimdi ayda 77 bin lira para alan Alparslan Bayraktar konuşmuş. Doğalgaz fiyatları Türkiye'yi biraz zorlayabilir önümüzdeki günlerde diyor. Yani sizi zorlamaz Alparslan Bey. Doğalgaz faturanızı rahatlıkla ödersiniz diye düşünüyorum. Fakat nedir sebebi acaba? Enerji politikaları ile ilgili bir problem mi var? Doğalgazın bu kadar pahalıya dağıtılması, konutlara bu kadar pahalıya dağıtılmasının sebebi nedir? Bunu konuşmak isterim doğrusu sizinle. Keşke bağlansanız. Doğalgaz fiyatları bizi zorlayacakmış. Bunu Enerji Bakanlığı'nın önemli ismi söylüyor.
Alparslan Bayraktar, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı, Türkiye'nin doğalgaz talebinin bu yıl 60 milyar metreküp civarında çok yüksek bir seviyede olacağını söyledi ve yükselen doğalgaz fiyatlarının Türkiye için zorlayıcı olacağını, kendisinin aylık toplam gelirinin 77.140 lira olduğu ortaya çıkmıştı.
Küresel bir enerji trendi haline gelen karbonsuz
Bayraktar, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bir konferansta konuştu. Gazprom ve diğer likit doğalgaz şirketleriyle yeni kontratların görüşüldüğünü söyledi. Uzmanlara göre küresel düzeyde doğalgaz fiyatlarında devam eden yukarı yönlü artış, Türkiye'deki spot doğalgaz fiyatlarına da yansıdı. Spot doğalgaz piyasasında 1000 metreküp gazın referans fiyatı 14 Eylül tarihinde 2275 lira 26 kuruşla yılın rekorunu kırdı ama yükselmeye devam etti. Bir hafta sonra 20 Eylül'de 1000 metreküp başına 2429 liraya kadar çıktı. Elektrik, kira, su, mutfak, okul derken fatura ve masraflar katlandı. Bir de doğalgaz faturaları eklenecek üzerine. Milyonlar zorlanacak. Doğalgaz fiyatları Türkiye'yi zorlayacak diyen bakan yardımcısının ise Kardemir ve Kardökmak Yönetim Kurulu Başkanlığından huzur hakkı parasıyla toplam aylık gelirinin 77.140 lira olduğu ortaya çıkmıştı.
İnşallah en kısa zamanda olumlu.
Alparslan Bayraktar'ı zorlamaz doğalgaz faturası da doğalgaz bağlantısı yapılmış evinde doğalgazı kullanamayan, faturayı ödeyemeyeceğinden korktuğu için yine de soba kuran vatandaşları zorlar. Evinde doğalgaza kombiye eli gittiğinde eli titriyor vatandaşın, ya ödeyemezsem diye. Önümüz kış, hava soğuyor. Bugünden itibaren hava sıcaklığı düşüyor. Geceleri soğuk oluyor. Yavaş yavaş kombiler yakılacak, kara kara düşünüyor vatandaş ne yapacağım diye. Durum bu. Bunları konuşuyoruz. Konuşunca alınanlar da oluyor belki ama varsın alınsınlar. Üsküdar Belediye Başkanı, Sayın Üsküdar Belediye Başkanı, Validebağ için, İstanbul'un ortasındaki ufacık nefes aldığımız koru için aylardır, yıllardır direnenler olmasa siz bugün o açıklamayı yapacak mıydınız?
Bu molozu sabahın köründe polis eşliğinde Validebağ Korusu'na dökme emrini kim verdi? Bu moloz inşaat artı. İçinde beton var, içinde cam var. Kim verdi bu emri? Çok tepki çekince görüntüler sabah 5.30'da 6'da kamyonlarla Validebağ Korusu'na moloz dökülünce açıklama yapmışsınız öğle saatlerinde. Bizim derdimiz oraya moloz dökülmesinin önüne geçmek, temizlemeye gayret ediyoruz. Bir grup insana değil vatandaşa açmak istiyoruz parkı demişsiniz. Vatandaş sahip çıkıyor parkına zaten. Bu tepkiler olmasa, bu direniş olmasa ortada bugün Validebağ Korusu diye bir yer olmayacaktı. Ha belki istediğiniz bu. Koru olmazsa sorun da olmaz. Öyle mi? Orayı da mı beton yığını haline getireceksiniz? İyi ki Validebağ için direnenler var.
Üsküdar Belediyesi kamyonlarla, kepçelerle döktü kum ve molozları. Çevreciler elleriyle yeniden topladı. Burası Validebağ Korusu. Yaklaşık 100 gündür nöbetin adresi. Belediye ekipleri, polis ve iş makineleri beraber günün ilk ışıklarında Validebağ'a girdi. Birinci dereceden doğal ve tarihi sit alanına kum ve moloz dökmeye başladı. 3 kez yürütmeyi durdurma kararı olmasına rağmen Üsküdar Belediyesi molozları temizlediğini ve yol düzenleme çalışması yapıldığını açıkladı.
Mahalle sakiniyim ben. 32 senedir burada oturuyorum. Ben 63 yaşındayım. Hayatımda daha ben hiçbir yerden bir dayak yememişim. Bu yaşı gelmişim. Kamyonun içi hep moloz doluydu. Molozun ne işi var burada? Mutfağın şeyi bile, eviyası bile vardı kamyonun içinde. Doğa kalacak. Doğa öldüremez.
Çevre gönüllüleri iş makinelerinin önüne geçti, durduramadılar. İnsan zinciri oluşturdular. Sert müdahaleyle karşı karşıya bırakıldılar. Şarkılarla, türkülerle bölgeden ayrılmıyorlar. Hukuka göre yapılan suç.
Kumun içerisinde şu an altında serili olan kumun içerisinde cam var, mermer var, moloz var, her şey var. Ve burada şu anda aslında bir düzeltme diyorlar. Hayır, burada bir yol yapıyorlar. Burada kamyonlar, molozlar, iş makineleriyle girildi. Bu tam bir skandal, bir hukuk garabeti.
Validebağ gönüllülerinin nöbetine bir destek de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. Nöbet tutulan bölgeye mobil büfe gönderildi.
Çok değer verdiğim bir akademisyen Murat Sevinç çok güzel yazılar yazıyor Diken'de, Diken.com.tr'de. Okumanızı tavsiye ederim. Kanun hükmünde kararnameyle görevine son verilenlerden biri. Sabah ilk mesajı o atmış. Validebağ Korusu'na girdiler eyvah diye. İlgileniyoruz hocam, aylardır ilgileniyoruz zaten. Haber bültenimize taşıyacağız dedim. Diken üstündeler bölgede yaşayanlar. Validebağ koru olarak kalsın diye İstanbul'un göbeğinde diken üstündeler.
Belediyeden korumaya çalışıyorlar. Koruyor. Olabilir mi böyle bir şey? Oluyor memlekette. Çok değerli bir sanatçı Orhan Aydın şimdi mesaj atmış. Hatırlayacaksınız, TKP mitingi sırasında bir kafede yumruklu saldırıya uğramıştı. Saldırgan bulunmuş. Müjdeler olsun. İyi haber. Bulunmuş da ne olmuş? Kartal Emniyetine ifadesini alıp serbest bırakmışlar. Serbest bırakılmış. Geçmiş olsun. Nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Bu düzen böyle sürüp gider mi? Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyenler. Bu eylemlerde atılan bir slogan olarak kalmasın. Muhalefet bir blok halinde davranabilsin diyenler. Bugün çok önemli bir toplantı yapıldı. Daha evvel ilkini de yapmışlar. Bu ikincisi. Muhalefet, Millet İttifakı, Gelecek Partisi, Deva Partisi hepsi bir masanın etrafında en önemli isimleriyle bir araya gelmişler. Halktv bunu ilk duyuran oldu özel haberle. Bir araya gelmişler de ne konuşmuşlar bir bakalım. Altı muhalefet partisi parlamenter sisteme dönüş için ortak metin oluşturma amacıyla İstanbul'da bir araya geldi. İlki Ankara'da yapılmış toplantıların ikincisi dün akşam İstanbul'da yapılmış. Toplantıya partilerin hukuk ve seçim işlerinden sorumlu isimler katılıyor. CHP'den Muharrem Erkek, İYİ Parti'den Profesör Bahadır Erdem, Saadet Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı Avukat Bülent Kaya, Demokrat Parti'den Genel Başkan Yardımcısı Bülent Şahinalp, Millet İttifakı'nı temsilen. Deva Partisi ve Gelecek Partisi de katılıyor. Deva'dan hukukçu Mustafa Yeneroğlu, Gelecek Partisi'nden Ayhan Sefer Üstün toplantıda yer alıyorlar. Halk TV'ye bilgi veren kaynaklar bu toplantıların düzenlenmesini CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun istediğini aktardı. Öteki partilere de teklif götürülmüş. Her partinin genel başkanının görevlendirmesiyle dün akşam ikinci toplantı yapılmış. Toplantılar bundan sonra da devam edecek diyorlar. Her parti kendi parlamenter sistem önerisini masaya getiriyor. Onun üzerine görüşmeler yapılıyor. Ortak bir yazılı metin hazırlanmaya çalışılıyor. Ortak bir metin oluşturulduktan sonra belki de genel başkanlar ortak bir açıklamayla bunu kamuoyuyla paylaşacak. O açıklama nasıl yapılacak henüz net değil. Amaç ortak metin oluşturmak. Önce bir ortak metin, güçlendirilmiş parlamenter sisteme, iyileştirilmiş parlamenter sisteme acilen dönüşle ilgili bir deklarasyon. Sonra bir ortak aday olur mu? Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Ha, bu arada bir geçmiş olsun diyelim. Deva Partisi'ne, Deva Partisi'nin Arnavutköy İlçe Başkanlığı'na 7 el ateş açıldı. Geçmiş olsun. Şüpheliler otomobille gece saat 3 sıralarında Arnavutköy Fatih Caddesi üzerinde bulunan ilçe başkanlığının önüne gittiler. Görüntüler de var güvenlik kamerasında. Otomobilden indi bir kişi, ateş açtı. Kurşunlar cama ve masalara isabet etti. Deva Partisi'nin ilçe başkanı Fatih Karabalık, valla bilmiyoruz. Kimliği belirsiz kişiler saldırdı. Nedir saldırının sebebi? Onu da bilmiyoruz diyor. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da saldırıyı kınadı. Olayın faillerinin bir an önce yakalanmasını istedi. Soruşturma sürüyor.
Seçim güvenliği en önemli nokta, seçim güvenliği, sandık güvenliği. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyenler. Bu pazar seçim olacakmış gibi davranmak gerekiyor. Rusya'da oldu. Rusya'da hep oluyor. Dünyada çok önemli bir haber gibi de sayılmıyor. Çünkü biliniyor ki Putin seçimlere müdahale ediyor. Bu hani hiç konuşulmamış bir şey değil. Bir kez